Herkese merhaba. Evet, bugün hafta sonu, cumartesi pazar. Burada köfte satıyoruz. İbrahim Usta'nın yeri, meşhur köfteci. Cumhuriyetköy köftecisi. Hafta sonunu burada değerlendiriyorum. Arka tarafı 3-5 masa atıyorum. Tüm hazırlıklarımı yaptım. Her şey hazır. Ekmeğimiz, domatesimiz, soğanlarımızı doğradık. Tavuklarımızı hazır ettik. Bunlar da tavuklardan çıkan kemikler. Bunları pişireceğim. Sonra köpeklere veriyorum. En sonunda ızgarayı tekrar sileceğiz. Çöpe atmıyorum, değerlendiriyorum. Hayvanlar da yesin. Cumartesi buradayız. Burası Beykoz Caddesi, Cumhuriyetköy burası. Cumhuriyetköy'deyiz. Hava güneşli. Dün yağmurluydu. Dün burayı açmadık. Dün çalışma yapmadık. Bugün buradayız. Cumartesi pazarı burada değerlendiriyoruz. 3 yıl buradaydım. Burada köfte satıyorum. İbrahim Usta'nın yeri. Hava güzel bugün. Güneşli. Bu da bizim Hüseyin abimiz, Hüseyin Naz. Kendisi sanatkardır, iyi bir ustadır. Her iş yapar. Cadde hareketli bugün. Çok araba geçiyor. Güneşli güzel bir İstanbul'un Beykoz Cumhuriyet Köyü'nde dükkanımızı kurduk. Aynı olduğumuz yerde. Artık bu yoldan geçen karnı acıkanları bekliyoruz. Tanıyanlarımız selam veriyor. Köfte hazır. Köfteci.
Buyurun beyefendi.
Teşekkürler. Köfteyi yemeden haftamız bitmiyor.
Ne içersiniz?
Meysu Fanta.
Tabii.
İsrail malı olmayan da. Teşekkürler.
Rica ederim. Bir de tadını söyler misiniz ısırıp?
İbrahim Bey her zaman geliyor musunuz?
Her hafta.
Tanıyor musunuz kendisini?
Yıllardır buranın köftecisi. Yani o yüzden tanıdık artık. Yani şu lezzet hiç mi değişmez?
Bir içini açar mısınız? Bakalım.
Bak.
Oo. Kedi de sizden köfte istiyor. Kedi burada.
Tamam köfte.
Kedi de sizden köfte istiyor beyefendi.
Kedi yesin.
Evet, şimdi tavukları mı koyuyorsunuz?
Evet, Köfteci İbrahim Usta'da tavuk da bulunur. Şimdi tavukları.
Ey maşallah. Ey maşallah. Ey maşallah. Ey maşallah.
Ha, bu ekmek böyle 150 lira.
Ne kadar abi?
150 lira. Bu 3 çeyrek. Yağmur gibi yağıyor.
Maşallah.
Böyle kapatıyoruz. Izgaraya basıyoruz bak. Etler sığmıyor. Maşallah. Şuraya bak şuraya.
Maşallah, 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 maşallah.
Bunu
Ben vereyim abi. Ey maşallah. Oo, harbiden zor kalkıyor. Bir kilo var mı? Ben şuradan geçeyim. Beyefendi köfteniz bitti galiba. Hemen tavuğunuza geçelim.
Evet, teşekkür ediyorum. Soslu tavuktur. Bunu özel sosuyla yapılıyor. Tavsiye ederim hadi. Bu bambaşka. Bunu kendi özel marine edip sosluyorlar.
Kedi yine geldi de beyefendi. Kediye de. Hamile galiba. Kediye de
Vereceğim sopa bırakmadım.
birazını verin. Tamam.
Çok güzel. Çok güzel. Ya bunu nasıl sos yiyor? Bunu bekletiyor. Sosu. Bir de yani şu ekmeği şuradan bir tutsanız bir kilo var.
Bir kilo var değil mi? Bir kilo. <laughs> Ben tuttum getirirken.
Yani çok ağır.
Bayağı ağır.
Böyle bol bol böyle kaçmıyor yani.
Evet.
Bu fiyata başka yerde yok.
Ne kadar fiyatı?
Ne bileyim.
150 lira.
150 lira.
Aynen. Tamam, size afiyet olsun beyefendi.
3 senedir buradayız. Köfteci İbrahim Usta.
İbrahim Bey, bizim tavuklar vardı. Onlar ne oldu?
Tavuklar pişiyor buradalar. Buyurun. Çiğ çiğ tavuklar pişiyor. Köftemiz var, tavuğumuz var. Cumartesi pazar aynı mekandayız. İbrahim Usta'nın yeri burası. Akşam pazarı. 12 Mayıs 2024.
Kaça kadar açıksınız?
Akşam ezanına kadar açığız. O ara oturan müşteri varsa kalkana kadar buradayız. Çek tabelamızı, şu meşhur Cumhuriyetköy köftecisi. Burası İbrahim Usta'nın yeri.
Tam olarak yeriniz nerede?
Beykoz Cumhuriyet Köyü Beykoz Caddesi'ndeyiz. Kime sorsanız bizi gösterir.
Şöyle de göstereyim.
Akmar'ın ilerisi. Evet, tavuklar yeni kesilmiş gibi mübarek. Nefis. Pişiyor çil çil. Akşam pazarı son. Arasanız da yok. Bir daha bir hafta sonra. Köfteci İbrahim Usta burası. Evet, akşamın köfteleri pişiyor. Son, son artık. Gelen yetişir. Son köfteler. Köfteci İbrahim Usta. Yarın arasan da bulamazsın. Cumartesi pazar buradayız. Meşhur köfteci İbrahim Usta. Köftelerimiz pişiyor. Çil çil, çil çil.
Evet, sabah tezgahımızı kurduğumuzda çekim yaptık. Köfteci İbrahim Usta kapatıyor. 12 Mayıs Pazar bugün. İşte sabah yaptığımızda cadde güneş şenlikti. Şu an akşam oldu. Burada işimiz bitti. Gördüğünüz gibi. Bu alanda evet masalar vardı. Şu an karanlık. Akşam oldu. Bakın. Arabamı yükledim. Arabamız şu an yüklü dolu. Evet, biraz karanlık burası ama flash nasıl açılıyor bilmiyorum. Şimdi gidiyoruz. Haftaya cumartesi kaldığımız yerden devam. Hayırlı akşamlar. Köfteci İbrahim Usta.